Merhaba, ben Elanur. Doğal Kozmetiklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece iki malzemeyle saç dökülmesine karşı etkili, tamamen doğal bir bakım yağı hazırlayacağız. Kullanacağımız malzemeler: 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 tatlı kaşığı limon suyu. Zeytinyağı saç tellerini besler, E vitamini sayesinde saçın elastikiyetini artırır, saç derisini nemlendirir ve dökülmeyi azaltır. Limon ise saç derisini arındırır, yağ dengesini sağlar ve saç köklerini güçlendirir. Hazırlamak çok kolay. Zeytinyağı ve limonu bir kapta karıştırın. Karışımı saç diplerinize masaj yaparak uygulayın. 20-30 dakika bekletin ve ardından ılık suyla durulayın. Düzenli kullanımda saçlarınız daha güçlü, parlak ve sağlıklı olacak. Deneyin ve yorumlarda bana sonuçlarınızı yazın. Kanalıma abone olmayı ve yeni doğal tarifler için bildirimleri açmayı unutmayın.